Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Troll Face oynayacağız. Ya neden dokunayım mesela ben? Ya, kesin beni trolleyecek şimdi. Bastık. Bunu alma. Oy. Demin aldım. Kafasına geçirdi. Oho. Şimdi burada kaka. Dokunduk. Allah Allah. Şimdi bakalım burada neler var. Her yere dokunuyoruz önce. Tamam. Sonra hayal et sen. Hayalini kur. Ya yine mi ya? Pekala. Tamam. Burada iyice düşünsün. Ne oluyor kardeş? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Adam öldü. İpucu kullanmamız gerek. Ne oluyor? Hayır. Çıkar şunu, kapat. Ne oluyor ya? Heh. Evet, bakalım ne oluyor? Heh. İyi. Ağla. Ağla. Ah, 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 ağla. Evet, bakalım burada ne var? Euzubillahimineşşeytanirracim. Dayı kimsin sen? Evet.
No no no. Ha, ben hamster'a vereceğim oyumu. Ha, hamster oldu. Hayır. Yapma. Ne yapıyorsun? Git. Git. Bir de osuruyor. Aa geç. Bu ne ya? Sonraki seviye bu ne? Neyse. Aa bölümü geçtim. Bu ne ya? Herhalde hiç değiştirmeyeceğiz. Ne? Bu bozuldu. Aa! <laughs> Bu ne ya? Cidden troll. Evet, at bakalım kartını. Sıra sende. Sen ne oldu? Yenildim. Kesin burada çok saçma bir şey yapacağım. Sıra sende. Sen gül. Sen bir daha. Evet. Ne yaptın? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Yani ben şimdi bunu oynarken biri gelse böyle şey yapsa, masayı alırsa yere devirse ben adamı döverim yani. Ne oldu? At kesme. Ya ne oluyor ya? Ne oldu? Troll face. Yuhuu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Evet, adama fırlatma. Oms. Hoyo Matrix. Abimiz Sigma Boy. Sigma Boy. Ateş.
Tekte geçtim bu sefer. Alkışları alalım. Bu hediyeleri açarsak şimdi kötü bir şeyler olur dedim. Aa, kaka buldum. Aç bakalım, biraz daha açın. Aa, kakalar. Kaka, ben bunları toplamak istiyorum. Ne oldu şimdi? Açma dayı, açma. Açma. Şunu alacağım. Pöf, koktu burası. Şunu alın. Bu ne ya? Ben burada ne yapacağım? Ne oluyor arkadaş? Ne oldu? Süper kahraman mı oluyor? Okullar mı kapandı? Ne oluyor? Yoksa dert mi boş? Bak kardeş. Aferin sana. Vur. Tekte geçtim arkadaşlar. En ileride kedi gelecek bak. Aa, kaka buldum. Oo. Ne oldu şimdi? Kesin bölümü geçemedim. Aa, geçtim. Kaka buldum. Mavi kaka. Ye bunu. Ye bunu. Aferin. Neden?
Ya ablacığım sen de yılanı kışkırtma ya. Sonra ölüyorsun bak. <clears throat> Ne yapıyorsun ya? Yazık değil mi hayvana? Adam öldü öldü. Ablacığım nasıl osurdun sen ya? Ya ne yapıyorsun hayvana? Hayvanı öldürdü ya. Evet, ne oldu? Şimdi bunu yak. Bunu at bir daha. Şimdi yansın burada. Allah Allah. Kaka var mıdır burada? Burada kaka yok. Bir dakika ya, ne yap? Baştan yapmak istiyorum. Hehehehe. Troll face'imiz diğer trollere gülüyor. Ya ne yapacağız, ne yapacağız? Çakalasam. Burada kaka da yok ki, kaka toplamak istiyorum. İpucu kullanacağım. Ya da tam bir şey deneyelim. Tamam, dokunuyorum. Ya dokunuyorum işte. Abi daha ne? Yoksa bu da mı beni trollüyor? Bir daha. Neyse arkadaşlar, diğer troll videomuza geçelim. Bu da diğeri. Hadi bakalım. Ye bakalım. Evet, kırıldı. Başardık. Ben çok zekiyim. Evet. Burada kaka var. Pardon, bu tuvalet var. Şu ne?
Evet, sprey. Git şimdi WC'ye. Tuvaletini temizlemedin. Evet. Şimdi çöpe bakalım. Evet. Başardık. Nasıl olsa zaten. Aa, örümcek. Ha, bir tane örümcek. Evet. Sen ne alaka? Şimdi. Ha. Bakalım bakalım. Oo. Harika. Neden? Ne oluyor arkadaş? Bir tane daha alalım. Tamam. Kardeş bu ne ya? Evet arkadaşlar, karşımızda bir 2048 oyunu var. Tamam. Ya neden kardeşim, neden? Ne yapacağım? 2049 oldu. Evet, bu kadar. Kardeşim önce. Aa, orada bir şey var. Ya ben bunu nasıl çalıştırabilirim? He. Nasıl ya? He. Tamam. Baştan. Buraya buraya. Heh, şimdi. Üfle bakalım mumunu. Ya kardeş şimdi de mumunu üflemiyor ya. Heh, üfle. Sonraki seviye. Örümcek sen gel bana.
Aa, Minecraftçı. Ne anlatıyorum be abi, gözünü seveyim be abi. Aa, kaka. Kaka. Evet. Neden? Of. Piksel piksel abimiz. Abimizin oyun şeye çok kaliteli yalnız. Neyse. Efendim. Yuhu. Bir sonraki bölümün kilidi açıldı diyor. Şimdi buradakini alalım. Şunu da alalım. Kakayı bulduk. Tamam. Kakayı bulmaz olaydık. Tamam, o zaman o kakayı almayacağız. Değil mi? Tamam, devam. Yani İlla ki kakayı almamız gerekiyor. Bir dakika. Çok hızlı. Onu alıp ona dokunmayı deniyordum. Allah'ım bu ne? İpucum da kalmadı. Neyse ipucu toplayıp geliyorum. Artık bir tane ipucum var. Ne? Kum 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 kum. Kum kum kabilesi. Ne yaptı o? Popo mu sallıyor?
Ne oldu ya? Biri osuruyor, biri poposunu sallıyor. Şurada bir şey var. Kardeş sen şunu da iç, şunu da iç. Tamam, evrim geçiriyor. Evet, toksit madde. Ne oldu şimdi? Kardeş kaç! Bu oyunda bu bölümün şeyi ne? Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Bu bölümü de daha sonra yaparız. Başka bir gün, yarın mesela veya öbür gün tekrar video atmayı planlıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.